Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Benim bir tane yorumumda biri demiş ki Meryem abla karakterlerini tanıtır mısın ve evini gösterir misin? Aslında ben evimi bir tane short videomda göstermiştim. Hatırlıyorsunuz. Şimdi attım hatta. Bu arada arkadaşlar tablet kalemi kullanamıyorum çünkü İstanbul'da olduğumu biliyorsunuz. Herkese söylerim. Evet arkadaşlar, şimdi evi tanıtacağım ve karakterlerinin ismini söyleyeceğim. İlk önce bir evi tanıtayım. Başlayalım. Şimdi burada böyle şeyler var. Hemen şöyle gideyim. Bura boş bu arada. Buraya bakmayın. Bip. Arkadaşlar siz benim bip yapma şeklimi biliyorsunuz. Bura böyle. Burada hiçbir şey yok. Burası böyle. Bu ne ya? Fenerbahçeli değil bu arada arkadaşlar. Evet, burası böyle. Şimdi karakterleri tanıtıyorum. Ana karakter. Benim ismimi bilenler bu karakterin ismini de bilir. Ay parmağıma ne olmuş? Neyse. Benim ismimi bilen karakterin ismini de bilir. Ay şimdi yani ismimi bilmeyenleri söylüyorum ama ben bütün videolarımda ismimi söyledim. Her neyse yine söylüyorum, iyi dinleyin. Bu ana karakterin ismi MERYEM. Ben her yerde bunu yapıyorum zaten. Bu kız mı lan bu? Bu kız işte, bu atıyorum işte, bu kızın ismi Yağmur. Şimdi şuradan gidelim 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 gidelim. Bunun ismi Kumsal ve bunun ismi Deniz. Şimdi evimi de tanıttığım için yani 2 dakika var. Arkadaşlar yani 2 dakika yapmışız videoyu. Bu videoda böyle kısa oldu. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mua.